Kubbetüs Sahra'nın içerisindeyiz. İnsanların merak ettiği Peygamber Efendimizin üzerine basarak miraca çıktığı taşın halen daha bir çok kardeşimiz havada boşlukta durduğunu zannediyor. Bu Allah'ın sünnetine aykırıdır. Allah dünyayı da boşlukta tutuyor. Allah'ın her şeye gücü yeter. Lakin bu Allah'ın sünnetine aykırıdır. O Peygamber Efendimizin üzerine basarak e, miraca yükseldiği muallak taşı bir mağaradır. Altı boşluk, altında namaz kılıyor insanlar. Burayı şimdi sizlere göstereceğiz kıymetli kardeşler. Birlikte içeriye gidelim. E, muallak taşını buradan net bir şekilde görebiliyorsunuz. Bakın Efendimizin miraca çıktığı kaya, burası bir mağaradır. Mağaralarda sırlar vardır. İnsanların gelemediği ibadet yerleridir mağaralar. İşte Hira mağarası olsun, Sevr mağarası olsun, efendim daha birçok insanların mağaraya sığınıp ibadet ettiğini biliyoruz. Muallak taşının altına inelim hep birlikte. Selam. Şu anda muallak taşının içerisindeyiz. İnsanlar burada namaz kılıyorlar, ibadet ediyorlar. Efendim e, vaktiyle e, bura Hristiyanların elindeyken Hristiyanlar buradan elma büyüklüğünde e, taşlar kopartarak götürüp memleketlerinde altın değerinde yüz binlerce dolara satıyorlarmış. Daha sonra burası Müslümanların eline geçince burayı kontrol altına aldılar. Buradan taş, kaya vesaire koparmak yasak kıymetli.